Saatlerimiz 16, haber hattında birlikteliğimiz devam ediyor efendim. Hız kesmeden başlayalım aktarmaya. Aslında hız kesmeden geri saydığımız bir konuyla başlayacağız. Yaklaşan seçimler artık 27 gün kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Finans Merkezi açılışında konuştu bugün. Türkiye'yi bir üst lige çıkaracak dedi. 14 Mayıs seçimlerini kritik bir tercih olarak nitelendirdi. Sandığın renginden şüphe duymadığını söyledi ve muhalefete de eleştirileri vardı. Bakalım o açıklamalara.
Sadece adaylar, sadece siyasi partiler ve ittifaklar arasında değil, aynı zamanda iki farklı anlayış arasında da mühim bir tercih yapacağız. 14 Mayıs'ta inşallah bir kez daha milli irade tecelli edecek. Aziz milletimiz Bismillah diyerek Türkiye yüzyılını başlatacaktır. Ömrünün 40 yılında meydanların nabzını tutan, meydanların dilini okuyan bir siyasetçi olarak Allah'ın izniyle sandığın renginden en ufak bir şüphe duymuyorum. Seçim tarihinin ilan edildiği günden bu yana bu geçen süre hem ülkemiz ekonomisiyle hem de muhalefetin durumuyla ilgili bazı gerçekleri gözler önüne sermiştir. Muhalefetin Türkiye'yi yönetebilecek, ülkemizi hedeflerine, milletimizi de hayallerine ulaştıracak hiçbir vizyonunun olmadığı bu arada ortaya çıkmıştır. Düşünebiliyor musunuz? 300 milyar dolar İngiltere'den getirecekmiş. Demek ki tefecilerle filan da görüştü, anlaştı. Onlar ona havada karada sözler verdiler. O da o sözleri aynen geldi buraya aktarıyor. 20 yıl bu ülkede başbakanlık yaptım. Cumhurbaşkanlığı yaptım. Ama böyle bir safsata, böyle bir yalan, dolan, hile dünyanın hiçbir liderinde görmedim.